Bu yangınlara ilk müdahalenin zamanında yapılması, felaketin büyümesini önlemek ve can kayıplarını da engellemek açısından hayati bir önem taşıyor. İşte bu yüzden dağıtmış olduğumuz yangın tankerleri kırsal mahallelerimiz için önemli bir güvence ve can simidi niteliğindedir. Bu süreçte mahalle muhtarlarımızın, gönüllü ekiplerimizin, itfaiye teşkilatımızın ve hemşerilerimin gösterdiği işbirliği bizler için son derece kıymetlidir.